Değerli arkadaşlar, bu videoda sizlere araçlarda bulunan Amerikan park sistemi nedir, niçin kullanılır ve ne gibi sorunlara, problemlere sebebiyet veriyor, onu anlatacağız. Aracımızdaki Amerikan park sistemini sökeceğiz. Çünkü sorun, problem yarattığı için. Şimdi Amerikan park sistemi aracımızda halihazırda vardı almadan önce. Bizden önceki kullanıcı takmış. Özellikle zaten gençler e, kullanılıyor. E, amacı da normal parkları yaktığınızda e, tek ampul yanar. Amerikan park sisteminde sinyalle birlikte e, parkı da bir e, yakıyor ve görsel olarak işte hoş bir görüntü sağlıyor diye kullanılıyor.
Ve yüzde yüz kuzu etinden yapılan Erzurum'un dünyaca meşhur enfes cağ kebabının Manisa'daki tek adresi.
Mesela şöyle parkı açalım mesela. Örnek olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi hem sinyal yanıyor hem de normal park lambası yanıyor. İkisi birlikte yanarak e, hatta burada bakın belki yandı, belki temassızlık var. E, problem nedir? E, özellikle en son yaşadığımız problem e, arka plaka aydınlatma görüyorsunuz. E, camını, mikasını eritmiş. Mika camı eritmiş burada. Yani Amerikan park sistemi Çin malı olduğu için bu da zaten orijinal dört yüz elli lira şu parçanın. Onun için de ayrıca ne yapabiliriz, ne gibi bir işlem yapabiliriz, onu çalışmasını yapıp o videosunu atacağım. Çünkü dört yüz elli lira çok pahalı ufak parça. Bu Amerikan park sistemleri yani araçtaki e, akımı, enerji akımını e, dağıtımda problem yaşatıyor. Yani özellikle araç içindeki daha önce iki, üç, iki kere, üç kere şu görmüş olduğunuz şu parça, siyah parça Amerikan park modülü diyorlar. üç tane kablosu var. Yani aracın içerisindeki ampuller, ledler, konsol ledleri hep yandı. Burada gördüğünüz gibi parka bir kablosunu parka paralel olarak bağlamışlar. Yani normal artı kablosunu kesip ortadan ikiye ayırıp gördüğünüz gibi bakın normal bu ampul de yanmış. Gördüğünüz gibi beyaz, kırmızı, mavi üç kablosu var. Kimisinde siyah da olabilir. E, kahverengi renk fark etmez. Yani bakın burada iki yeşil e, normal sinyal, bu sinyal tarafına takılmış. E, yeşil fazla mesela e, ikiye ayırmışlar. Araç içerisinde aküden geleni beyaza bağlanmış. E, kırmızı olan fazı da e, normal sinyalin diğer yeşil olan kabloya bağlamışlar.
Bu şekilde artı diğer e, mavi olan ucu da e, park lambasına bağlayarak ikisini birlikte yanmasını sağlıyor. Tabi bunların orijin, e, daha işte devre kesici, devre akım, e, voltaj ayarlamalı e, olanları olabilir. Ama tabii ne kadar da olursa olsun elektronik, elektrik aksamıyla alakalı bir şey. E, dikkat etmek gerekiyor. E, Çin malı. Bunda e, bildiğim kadarıyla akım koruma devresi yok. İçinde ufak bir kart var zaten. O yüzden e, ampuller, ledleri, farlar yaktığı için iptal ettik. Gördüğünüz gibi bakın. Bu sinyal kısmı kırmızı fazı normal sinyalin çıkış kısmına, yani yeşili kesip e, beyazı da gelen kısmına takılmış. E, maviyi de sinyale bağlayıp paralel bir şekilde ikisinin yanmasını sağlıyor. Yani faz, e, nötr ve şase olarak e, üçe ayrılmış kablo.
Evet.
Bu şekilde iptalini gerçekleştirdik. Yani Allah korusun e, daha büyük zararlara sebebiyet verebilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Biz aracımızdan bunu söktük. Gördüğünüz gibi artık sinyal ayrı yanacak. Parklar aynı yere ayrı yanacak. En son hali de şu şekilde gördüğünüz gibi.
Bu kadar mı gösteriyor? Şimdi sinyaller yanmıyor işte bak, anahtar iptal ettik.
Ee, artık sinyaller parklarla birlikte yanmıyor.
Sadece şeyler yanıyor. Farlar açtığım zaman normal. Bunlar park.
Benim daha geniş gösteriyor.
Farlarımız değil.
Umarım faydalı olmuştur anlatımımız.
Heh. Zannediyorduk kapı. Far şeydi. Tamamdır.
Yani siz siz olun. Çin malı Amerikan park modüllerini e, akım korumalı, e, voltaj e, ayarlamalı, ayarlı olanlar oluyor.
Sinyali mesela yakacak olduk mu? Şu anda sinyal kesik yanmıyor. Bu normal, bu sinyal e, hafiften yanıp kalıyor böyle. Kom komple sönmüyordu Amerikan park sisteminde.
Direnç olur, MOSFET olur. O şekilde kaliteli olanlarını kullanın ya da hiç kullanmayın.
Komple sönmüyordu. Azıcık bir şey yanık bırakıyor. Amerikan park sisteminin anlamı şeyi o, özelliği. Şu anda o iptal oldu.
Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
O yüzden her şeyi yakıyordu.